Rank ne sizce şu an? Nova mı?
Global Elit.
Haydar.
Zannetmiyorum ya.
Allah Allah.
No, Nova olduğunu mu?
Yok oğlum. Yüksek rank da. Niye yüksek onu da anlamadım abi. İyi de oynamıyoruz ki. Lose streak atıyoruz yani.
Senin yüksek muhtemel. Acaba C S G O ile M M R bağıntısı var mı?
Zannetmiyorum ya. Olmaması lazım bence.
Bu adam niye P doksan atıyor kanka yere? Hunter olmuş ya. Abi. Lan maymunu ya.